Herkese merhaba. Elimizdeki büyük yuvarlak bir kapağı kumaşımızın üstüne sererek etrafından kesiyoruz ve bir daire oluşturuyoruz. Bu daireyi ikiye katlayıp kenarlarından 2 santime 5 santim olacak şekilde üçgen parçalar kesiyoruz. Toplam 8 adet parça olması gerekiyor. Bu şapkayla kış aylarında çok güzel bereler yapıp kafamıza yumuşacıkça takabiliriz. Evet, şu an kesim aşamasındayız. Toplam 8 adet dediğim gibi parça keseceğiz. Evdeki bütün artık malzemeleri kullanabilirsiniz. Ben yumuşak kadife bir parça tercih ettim. Siz herhangi bir parçada kullanabilirsiniz. Evet, şu an hazır. Kenarlarından toplamın hepsini dikeceğiz. Şu an dikiş aşamasındayız. Hepsini göstermeye gerek yok. Bir tanesini diksem anlarsınız. Siz temiz bir görüntü olması için kenarlarından overlock da çekebilirsiniz. Ama bu yeterli. Evet, gördüğünüz bitiş hali bu şekilde oldu. Sonra kafanızın ölçüsünü bir mezura yardımıyla alıp kalınlığını size kalmış bir şerit yapıyorsunuz. Bu şeridi de etrafından düzgünce kumaşı esnetmeden iğneleme yapıyorsunuz ki gayet düzgün temiz bir görüntü olsun. Sonra güzel bir dikim yapıyoruz. Kenarlarından geçiyoruz. Evet, şu an gördüğünüz üzere temiz bir dikiş oldu. Dediğim gibi tekrar overlock'la geçebilirsiniz. Bittikten sonra siz içine bir astar da uygulaması yapabilirsiniz. Daha temiz olur. Dikişler de görünmez. Şapkamız bu şekilde kullanıma hazır. Evet, şapkamız hazır. Gayet güzel oldu. Siz de inşallah güzel bir şekilde dikim yapar ve güzel günlerde kullanırsınız.